Herkese merhaba. Aha oğlum geldi. Bu oyuna bayağıdır güncelleme gelmiyordu. Yeni gelmiş. En son transparent almıştık.
Hmm.
Buraya giriyorduk. Giremiyoruz.
Anne kaşık bu. Anne.
En son bunu almıştık. Guard Pink gelmiş. Evil Orange gelmiş. Dino Orange gelmiş.
Anne bak, bunun elinde kaşık var.
Evet, Noodle gelmiş. Colorful, rengarenk gelmiş. Shadow gelmiş. Golden gelmiş. Ondan sonra Algae Puffer, Mylea, Red Pro, Alien, Unmasked,
Ve en sonunda
Stretch. En son kapı, Doors, Blue.
anne, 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 anne bak bu şey.
Hadi bakalım. Arayalım.
Anne, hızlan bıraklattın mı?
Yok, açık şu anda.
Anne, anne şuradaki.
Çınar'ı da çağıralım. Hemen buldun mu? Bu mu?
Evet.
Hani gelmedi?
Anne zıpla üstüne, öyle basma.
Ha, basıp mı alacağız?
Hayır, zıplayıp aldım.
Tamam, bir tanesini aldık.
Anne hadi gidelim.
Dur Çınar da gelsin.
Çınar geldi.
Hani bu mu Çınar?
Evet.
Tamam, şuraya gidiyor. Haydi gelin bakalım. Şunu almıştık.
Anne hızlı koşmanı aç. Anne buraya da bir şey eklenmiş.
Aa, yeni harita.
Anne buradaki. Anne burası neresi biliyor musun? Burası turuncunun mağarası.
Neresi? He, pro kırmızıyı almışız. Ben basmadan geldi ama.
Anne bu bak bu burası iyi ki eklenmiş değil mi? Bu?
Ama başka bir şey yok. Sadece mağara var.
Anne şurada bir şey gördüm, bak burada bir şey görüyorum.
Aa, şurada da var Buğra. Kötü turuncuymuş bu. Aldın mı bunu?
Ben almadım.
Bu mağarada iki tane var arkadaşlar. Bir şapka, bir kötü turuncu.
Anne bak bak bir de şurada.
Ay, gökkuşağı var burada.
Anne bak bir de onu aldım.
Hadi gökkuşağının üstüne mi çıkacağız yoksa?
Ya anne ben ben direkt aldım.
Parkur mu var yoksa? He, aldık renkli yeşil.
O, o yeşil buradaymış.
Hey, dur şu gökkuşağını merak ettim ya.
Anne gel.
Aa, gidilmiyormuş oraya. Başka da bir şey yok herhalde bu tarafta.
Anne bir de şuradaki şapka var. Bu o, çitin üstünde.
Çitin üstünde. Hmm. Guard pink, koruyucu pembe.
Onu da bulduk. Başka? Buraya mı giriyoruz?
Evet.
Bunu almıştık zaten. Salam salam salam. Tek tek bakalım şunlara.
Hani bunun, bunun üstünde de var. Bunun yanında da var.
Evet, dinozorlu olan.
Ne? Hangi dinozor?
Dinozorluyu da aldık. Aha, şurada da var. Bu masket. Şuralara bakalım. Neye otururum acaba? Hemen oturuyor.
Hani arkalara gidelim.
Arkalara bak. Aha, burada da var. Gergin yeşil.
Hani nerede?
Aha, orada yeşil.
Hani yok.
Şuraya gel. Tam yanıma gel.
Hani oradan.
Gördün mü?
Hani yok?
Zıpla orada ikincide. Ha, orada.
Burada var ama burada var, burada var. Hani o golden'lı buradaymış.
Ha. Oo, golden. Yaşasın.
Hani bir de gel, hani bir gelmişken kayak.
Neredesin?
Hani gelmişken kayak da ben geri hep şu ma maviliye, griye basıyorum, hep seçme yerine geliyorum.
Şunu aldık mıydı?
Şuradaki, şuradaki, oradaki. Hani bak, hani bak bir gelmişken kayak, bir gelmişken kayak.
Evet. Tam geliyorum kaydırağa doğru. Şuralarda var mı diye bakıyorum.
Hani nasıl burada?
Ha, yaşasın. Nadıl buradaymış. Hadi kayalım.
Abi hani bir gelmişken kay kayıyorum.
Çınar nerede?
Böyle böyle.
Hadi kayıyoruz. Uhu!
Anne, anne sizi tutacağım.
Çınar! Çınar gelme üstüme doğru. Ara bara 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 bara. Geri ayaklarım yere girdi. Kalkamayayım. Kaldırın beni. La tutun elimden la.
Anne yere yapıştım bir de.
Ay, yapıştım vallahi yere. Onun üstüne nasıl çıktın acaba Çınar? Burada da mı var? Aha. Uzaylı buradaymış. Hadi ona binelim.
Ram, Rainbow'luya binemedim, binemedim, binemedim. Anne, anne bindim, son anda bindim.
Haydi dönme dolaptayız.
Anne, anne sallanıyor.
Anam ağır geldi, ağır geldi. Ori, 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 ori.
Anne, anne pembeliğe giremedim.
Aa,
Bulamamışız onu gene.
bulamamış mıyız bunu?
Giremedim, bulamamışız.
Şu? Şunu bulduk mu?
Hangisini?
Şu guard yanındaki.
Hani guarda, hani guarda bulduk bence ya.
Niye girilmiyor?
Hani bak guarda bulduk bulduk ama bak ölmüyoruz. Bak ölmüyoruz.
Eee gelmişik. Duvarda gelmişik.
Kötü turuncu. Ama kötü turuncuya giremedim.
Ben girdim. Kötü turuncu buymuş.
Yani bu hep bilmiyordu.
Uha! Yuha! Anam elinde kaşık var. Şunu aldık mı?
Rainbow Friends.
Ee, almışız.
Almış. Öbür yanındaki siyahlıyı almamış.
Oy, onu almamışık. İki oldu almadı.
Bulduk.
Golden olsan. Ben yanındakini giyeyim bakayım oluyor mu?
Golden'ı giydim.
Yanındakini almışık.
Hani yanındaki ne?
Elmalı bir şey. La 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 la.
Bunu almışız o zaman.
Şunu almışız yani.
Hani biz bu pembeyi almışız. Biz öbür pembeyi almışız değil mi?
Hmm. Bu, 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 bunu almışız. Şu pembeyi mi almışız? Sen bunu giydin mi?
Evet ben o pembedeyim.
Gel bakayım yanıma.
Geri, geride misin?
Tam önündeyim onun.
O pembeliyim. He?
Ay çok tatlıymış bu. Çantası da var sırtında.
Evet. Ama sonra anne bu hava bu ne?
Bunu almış mıyız? Hey bunu almıştık değil mi?
Neydi?
Girdin mi sen?
Ben girdim de bu neydi?
Giy de gel bakayım. Yanındaki uzaylı.
Yani Ege giy, giydim sen giyme ben geliyorum.
Giymiyorum ben sayıyorum. Onun masketi de aldık.
Anne Çınar önümde, o Çınar ben değilim. Bak bu nasıl?
Evet şimdi şunu giy. Masket olan.
Hayır anne biz geç onu o maskeymiş aslında. Kırmızı maskeymiş. Onun elinde maskesi var bak.
Hey maskesini çıkarmış. Vay.
Öbür yeşilli neymiş? Öbür yeşilliyi de almışız. O ne?
O da stretchy green. Hadi kaç tane kalmış? Pink. Pink kalmış.
Anne bak nasıl? Bak.
Ay, kollarına bak. Pink kalmış. Hangisini almamıştık? Bir tane daha almamıştık şuradan.
Bir şunu bile almamış.
Shadow bir de kapı kalmış. Üç tane kalmış. Üç tane kaldı. Hadi bulalım şu çadırlara bakalım.
Anne o pembe buradaymış bak. Anne o pembe buradaymış. Bak o bak.
Hani dur geldim.
Bak çık.
Şu mu?
Çık evet.
Ay en baştaymış. Biz onu görememişiz.
Anne biz görmeden şöyle yanından geçiyormuşuz ya.
E, direkt biz öbür arsaya gittik ya. Şeye gittik ya ondan.
Anne biz de.
Evet iki tane kaldı. Shadow'la e, kapı kaldı.
Bak.
Dışarıda mısın? Geliyorum. Buğra kapıyı buldu.
Kapı burada bak, delik açılmış kapı.
Ha, delik açılmış. Shadow da burada. Hemen yanında.
Anne Shadow da buradaymış.
Hay kapı nerede? Kapıyı bulamadım ben.
Anne kapı da şurada işte.
Hani? Şu mu?
Anne bir duvara kafa.
Çok karanlık. O yüzden.
Anne bir bitti.
Süper.
Anne bak nasıl?
Bitti. Hey, çok güzel. Şu yanımızdaki kim? Çınar mı?
Evet yok.
Yeni Rainbow'ları bulduk.
Başka güncellemelerde, başka oyunlarda görüşürüz.
Başka güncellemelerde görüşürüz.
Başka oyunlarda da görüşürüz.
Bye bye.